Beyler, ülkemiz büyük bir tehdit altında. Yeni görev emri bugüne kadar yaptıklarımızın en mühimi. Ve ülkemizin geleceğini etkileyecek bir mesele. Terör örgütü ve onları yönetenler bizi durdurabilmek için her türlü pis yola başvurmak niyetindeler. Başımızdaki yeni bela biyolojik bir saldırı. Bu sayede bize gözdağı verebileceklerini düşünüyorlar. Ama her zaman olduğu gibi hiç kimseden korkumuz olmadığını onlara göstereceğiz. Doğru mudur? Emredersiniz. Derman'ın peşinde olduğu biyolojik silahın yerini bulduk. Onların eline geçmeden almamız gerekiyor. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun.
Efendim?
Feyzullah, dün gece yaptıklarım için özür dilemek için aramıştım. Yersiz oldu biraz.
Önemli değil boncuğum. Bu konuda hassas olduğumu bil yeter.
Daha dikkatli olacağım. Kırdıysam özür dilerim.
Ben de sert çıkıştım biraz, kusura bakma.
Tamam. Seni seviyorum.
Ben de kapatmam lazım.
Dikkat et kendine.
Teması kesecek gaz maskelerinizi ve eldivenlerinizi alın. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz.
Ne yazıyor burada biliyor musun?
Ya İngilizce. Komutanıma göster.
Komutanım ne yazıyor acaba burada?
Şifreni yenileyecekmişsin.
Ha, tamam. Komutanım İngilizceniz de iyiymiş vallahi.
Harp okulunda sadece koşmayı ve silah kullanmayı öğretmiyorlar. Yabancı dil, uluslararası tehditler, bölgesel çatışmalar, her şeyi gösteriyorlar.
Çok iyiymiş komutanım.
Komutanım. Bu Tahir kardeşi bir isim uyduramadık ya.
Zorla da olmaz ki ya. Nereliydin sen?
İzmitliymiş komutanım.
İzmit'in nesi meşhurdu ya?
Pişmaniyesi. Pişmaniye olmaz ya.
Sadece pişman olsun.
İzmit deyince benim aklıma Kocaeli Spor geliyor.
Heh, Dobroski olsun. Dobroski güzel.
Çok uzun.
Sonra Dobra oldu zaten. Kaan Dobra. <laughs> Pişman güzel ya. Pişman Tahir.
Pişman olmasın komutanım. Yanlış anlaşılıyor sonra.
Yine oy birliği çıkmadı bir dahaki sefer.
Hadi hazırlanın çıkalım.
Delireceğim arkadaş. Çocuk böyle kaldı, bir isim bulamadık ya.
Derman'ın verdiği koordinattayız. Bu adam burayı nasıl çözdü böyle, aklım almıyor.
Çözer. Sandığından çok daha zekidir o.
Biyolojik silahları Derman'a mı teslim edeceğiz?
Tam olarak değil. Hemen şimdi bir tanesini kurup patlatmanı istiyorum.
Ama burada hala yüzlerce sivil var.
Bu yüzden patlatacaksın işte. Etkisini görmek istiyorum. Hem belki çalışmıyordur. Şimdi tüm başlıkları topla, bir tanesini kur ve patlat. Yanındaki adamlardan biri sana yardım edecek.
Emin misiniz? Yüzlerce kişi ölür.
Ne sakıncası var Selim? Sana ne diyorsam onu yap. Türklere bir fragman izletmemiz lazım.
Tamam, nasıl isterseniz.
Ha. Bu arada Müfit'i hastaneden kaçırmayı başarmışlar. Türkler her an oraya gelebilir. Uyanık ol.
Anlaşıldı, tamam. Hadi çıkıyoruz.
Çok fazla sivil var.
Komutanım, saat 2 yönüne bir bakmanız lazım.
Birileri gelmiş.
Birileri daha şifreyi çözmüş demek ki. Çatışmaya hazır olun.
Komutanım, ya bizden önce bulup patlatırlarsa?
Burada bu kadar sivil varken buna müsaade edemeyiz. Herkes maskesini, eldivenini taksın. Hazırlıklı olalım. Avcı sen benle kal. Hafız Tahir, Keşanlı Karabatak, Aşık Çaylak.
Mızrak unsurları. Harekete geçiyoruz.
Patlatabilecek misin?
Evet.
Ne kadar sürer?
10 dakika.
Patlar mı sence?
Elimden geleni yapacağım.
Tamam. Siz alın bunu. Arabaya. Dikkatli olun. Dikkat, dikkat.
Mızrak, Mızrak 1 yaklaşıyoruz.
Anlaşıldı, yaklaşmaya devam.
Dikkat edin, fark edilmeyin.
Ne kadar işin kaldı?
Çok az.
Ben tırsmaya başladım. Ne kadar uzakta olmamız lazım?
Ne kadar uzakta olursak o kadar iyi. 1-2 kilometre kare içinde canlı birinin kalacağını sanmıyorum.
Patlamanın etkisi mi?
Patlama normal bir patlama olacak. Ama içinde ne var tam olarak bilmiyorum. Ama dedikleri gibi tesirliyse etrafta canlı kalmaz.
Ben gidiyorum o zaman. Geldiler! Koru beni, koru!
Selim Bey hadi buradan.
Hadi hadi hadi! Hadi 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 Karabatak hadi!
Komutanım Selim kaçıyor, takipteyiz.
Anlaşıldı. Peşini bırakmayın.
Bas bas bas!
Hadi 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 hadi.
Kahretsin.
Ne oldu lan?
Bu araba pert oldu. Daha çalışmaz.
Allah kahretsin!
Allah kahretsin. Ne? Keşan.
Dur! Yat yere! Arkanı dön! Yere yat!
Patladı lan. Bizimkiler.
Allah kahretsin, patladı. Karabatak koş, bizimkiler gitti.
Keşanlı dur, dur. Dur Keşanlı, maskeleri takmamız lazım, dur.
Ya başlarım maskesine, zamanımız yok, koş.
Keşanlı. Oğlum saçma sapan konuşma. Biyolojik silah bu. İçeriye girdiğimiz gibi nefesimiz kesilir. Ölürüz oğlum, ölürüz.
Ya başlarım biyolojiyle kimyasalla, nefesimizi tutarız. Kardeşlerimiz orada ya.
Keşanlı, maskeyi tak.
Tak!
Allah kahretsin!
Komutanım, daha fazla kalamayız. Yoksa biz de etkileniriz.
Etkisi çok büyük. Bütün köye yayılmış.
Kurtarabildiklerimizi kurtarıyoruz. Tamam komutanım.
Dayan. Dayan oğlum dayan.
Ne oldu burada böyle?
Komutanım patlattı şerefsizler. Kurtarabildiğimizi kurtardık. Ama diğer herkes öldü.
Siz iyi misiniz? Kimseye bir şey olmadı değil mi?
Biz iyiyiz. Maskelerimiz takılıydı.
Herkes mi öldü lan? Hepsi mi? Bu kadar insan ölür mü lan?
Kurtarabildiğimizi kurtardık. Ama onların da çoğu yaşamaz. KNBR'ye gitmeleri gerek.
Hepsi ölemez. Yaşatırız. Ya bizim işimiz yaşatmak. Yaşatırız, hepsi ölemez. Yapalım bir şey, çıkaralım herkesi.
Keşanlı sakin ol.
Komutanım ne olur yapmayın ya. Çıkaralım herkesi.
Sakin ol Keşanlı.
Açtık! Açtık! Vardır bunun bir çözümü. Sen bulursun hadi be aslanım. Çıkaralım yaşatalım herkese. Çaylak! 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 Sen anlarsın bu bomba işinden. Hadi yap bir şey Çaylak! Yaşanlar! Bu kadar insana kıyılır mı ya? Allah belanızı versin! Hesabını verecekler. Belalarını benden bulacaklar. Belalarını benden bulacaklar.
Efendim Yavuz.
Komutanım bölgeyi tuzaklamışlar. Bombayı etkinleştirdiler.
Allah kahretsin. Siz iyi misiniz?
Biz iyiyiz ama burada durum fena. Çok sayıda sivil kayıp var. Acilen sağlık ekiplerini bölgeye sevk etmemiz lazım.
Tamam Yavuz. Hemen bölgeye yakın bütün birimleri yönlendiriyorum.
Ağır biyolojik saldırı tehdidi var. Ona göre hazırlıklı gelinmesi lazım.
Anlaşıldı Yavuz.
Komutanım bu silahı eğer şehirde patlatmaya kalkarlarsa binlerce vatandaşımızı kaybedebiliriz. Her ne varsa bir silahta bilmiyorum ama onu bir an önce derman şerefsizinden almalıyız.
Siz bir sağ salim gelin de halledeceğiz.
Emredersiniz komutanım.
Kapıya nöbetçi dik. Hatta kapı yetmez, yolun aşağısını da gözetleyin.
Tamamdır.
Eminsin değil mi burayı kimsenin bilmediğine?
Merak etme. Burayı bizden başka bilen yok.
Tamam. Dermandan haber gelene kadar buradayız. Bana yiyecek içecek bir şeyler ayarla.
Hemen hazırlatıyorum.
Sen neymişsin be? Duman ettin ortalığı.